Türkiye'nin ve dünyanın ay takvimini haftalık olarak paylaşan tek kanalındasınız. Merhabalar efendim, ben Sevda, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Diliyorum hepiniz gayet mutlu, sağlıklı ve de huzurlusunuzdur ve de aşkla dolusunuzdur. Bugünü turuncu gün ilan ettim. Gördüğünüz gibi çiçeğim böyle kocaman açtı, çok tatlış bir şey oldu. Beni kış boyunca gerçekten hiç yalnız bırakmıyor bu şeyler, Japon gülleri. Onları böyle çok başka türlü seviyorum. Birisi işte solmuş olsa diğeri açıyor. İşte biri pembe açıyor, biri turuncu açıyor, öbürü sarı açıyor. Ama mutlaka ama mutlaka yılın belli dönemlerinde beni çiçeksiz hiçbir şekilde bırakmıyorlar. O yüzden onları çok fazla seviyorum deyip isterseniz artık ay takvimine geçelim, ne dersiniz? Ama ne zaman? Az sonra. 21 Kasım Pazartesi, 22 Kasım Salı, 23 Kasım Çarşamba küçülen ay. Dilerseniz bu haftayı sağlık bakım bilgileriyle açalım. Hipokrat efendim öğrencilerine şu kadim bilgiyi öğütlermiş her zaman. Ayın içinde bulunduğu burcun etkilediği organlara bu dönemde demirle asla dokunmayın, yani ameliyat yapmayın dermiş. Bugünler iç dış genital organlarımızı, idrar yollarımızı, anüsümüzü, döl yatağımızı, böbrek boşluklarımızı ve burnumuzu hassaslaştıran günler. Yani mümkünse bu organlara yönelik ameliyat ve operasyonlardan mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışalım. Ama tedavilerinden de 2 kat daha fazla fayda göreceğimiz günler. Bu organlarımıza gereken hassasiyeti gösterirsek olası rahatsızlıkları karşımıza çıkmadan önlemiş oluruz. Yani bugünlerde regle ağrıları işte biraz daha şiddetli yaşanabilir. Bu yüzden soğuk ve nemli ve işte zeminlere oturmamaya, üşütmekten kaçınmaya çalışmalıyız. Hemoroidi tetikleyecek olan acı, turşu gibi yiyecekleri, gıdaları tüketmemeliyiz. Hamilelerin ise bugünlerde düşük riskleri birazcık artacağı için 2 kat daha fazla dikkatli olmalarını öneriyorum. Saçlarımızı bugünlerde boyamıyor, kestirmiyoruz. Yüzünüze, cildinize uygulayacağınız bakım kremlerinin etkisi gayet iyi olacaktır. Nasır, batık tırnak, mantar, sihir tedavisi için de yine etkili günlerdeyiz. Diş tedavisi içinse şahane günlerdeyiz. Yapılacak olan kron, dolgu, köprü gibi uygulamalar ağzınıza sıkıca tutunacak ve etkisi çok çok daha uzun süreli olacaktır bilginize. Geldik bahçe işlerimize.
Bitkilerin enerji ve öz suları yapraklarına yürüyecektir. Yani dayanıklılık, besleyicilik ve şifa bitkinin yapraklarında olacağı için yapraklı bitkilerin ekim, dikim ve hasatlarının bugünlerde yapılması gerekmektedir. Sadece yapraklı bitkilerinizin gübrelemesini yapabilirsiniz. Evlerimizde, balkonlarımızda baktığımız saksı bitkileri için sulama günlerindeyiz. Bitkilerinizi bu sulama günlerine göre eğer eğitecek olursanız size böyle çok güzel, çok sağlıklı şekillerde teşekkür ettiklerini göreceksiniz. Elbette çok sık su isteyen tropik bitkiler bunun dışındalar. Ama zaten artık pek çok bitkinin uyku zamanı geldi. Yavaş yavaş uykuya yatmaya başladı bitkiler. Dolayısıyla zaten onları öyle aşırı aşırı sulamıyoruz. Sulamamaya özen gösteriyoruz, öyle değil mi? Bitkilerden çelik almıyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Ev işlerimizde ise durum şöyle. Boya yapmıyor, duvar kağıdı döşemiyoruz. Bugünlerde yapılacak ekmek gibi mayalı hamur gerektiren işler yeterince leziz olmaz ve de kabarmayabilir. Ütü yapmak için harika günler, çok kısa sürede o kırışıklıklardan kurtulacaksınız. Derin ve kalıcı bir temizlik için de yine ideal günlerdeyiz. Havadaki nem miktarı fazla olacağı için sebze meyve kurutmuyoruz. Küflenme riskleri vardır. Eşyalarımızı havalandırmıyoruz ve ahşap yüzeylerde ıslak temizlik yapmıyoruz bugünlerde. Çamaşır yıkamak için şahane günlerdeyiz. Daha az deterjanla daha temiz çamaşırlar elde ederiz. Ayrıca lekelerden de çok daha kolay kurtuluruz. 24 Kasım Perşembe yeni ay yaşanacak. 25 Kasım Cuma, 26 Kasım Cumartesi büyüyen ay. Bugünden sonra ay büyümeye başlıyor. Yeni aya denk geldiği için kalçamız, belimiz, üst baldırlarımız, damarlarımız, kaslarımız ve sinir sistemimizdeki hassasiyet 4 kat daha fazla olacaktır. Bu organların korunmasına çok daha fazla özen gösterin lütfen. Ağır kaldırmaktan, uzun ve yorucu sporlardan mutlaka kaçının. Romatizmal ağrılarınız, menisküs ağrılarınızda artışlar yaşanabilecek gündeyiz. Lütfen gereken önlemleri en baştan almaya özen gösterin. Yeni ayın bir gün öncesi bir gün sonrası tutacağınız oruçların etkisi çok fazla olacaktır. Bahçe işlerine gelelim. Bu dönemde tohum ekmiyor, fidan dikmiyoruz. Hasat işlerinden de mümkünse uzak duralım lütfen. Aşılama ve budama yapmayın. Ama hasta olan ağaç ve bitkileriniz varsa bunların budamasını yaparsanız bitkinizin çok kısa sürede iyileştiğini göreceksiniz.
Yeniden güçlenip sağlıklarına kavuşacaktır bu bitkiler. Kesinlikle gübreleme yapmıyoruz. Balıkçılar yemlerini deniz zeminine yakın tutarlarsa balık yakalama şansları çok daha yüksek olacaktır. Saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Ev işlerinde ise küf ve nem temizliği için gayet ideal günlerdeyiz. Ekmek yapabilirsiniz. Geri kalan işler için hiç ideal günler değil maalesef. 27 Kasım Pazar büyüyen ay. Sağlık bakımda durum şöyle olacak. Dizlerimiz, baldırlarımız, eklemlerimiz, kemiklerimiz ve cildimiz hassaslaşacaktır. Bu bölgelerin bakım ve tedavilerine daha çok özen göstermeliyiz. Batık tırnak tedavisi için ideal günlerdeyiz. Cildinize uygulayacağınız bakım krem ve maskeleri son derece faydalı olacaktır. Saçınızı boyatabilirsiniz ama kestirmiyoruz. Bahçede ise işler şöyle olacak. Bitkilerin öz su ve enerjisi köklerine ineceği için ekim, dikim ve hasat için en ideal günler bu günler olacaktır köklü bitkiler için. Kompost oluşturabilir veya besleyebilirsiniz. Bitkileri gübrelemiyor, çapalamıyor, budamıyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Ev işlerinde ve mutfakta ayın bizi hiçbir konuda desteklemediği günler geldi efendim. Yani tatil günlerimiz olacak. Kendimizi ve sevdiklerimizi daha çok sevip daha çok vakit ayırabileceğimiz özel günler olarak görün lütfen bu günleri. Hayat o kadar kısa ki ev işleri bekler ama kendinizi sevdikleriniz için beklemez hayat. Hazır hayatta ve yanınızdalarsa olabildiğince keyifli ve kaliteli zamanlar geçirmeye çalışın sevdiklerinizle lütfen. Önümüzdeki hafta yine sizlerle buluşabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın demeden önce lütfen aşağıdaki beğen butonuna basınız ki algoritmalarda görülebilelim. Teşekkür butonuyla bize teşekkür edebilirsiniz. Katkıda bulunabilirsiniz kanalımız için, bu videoların çekimleri ve devamını sağlayabilmemiz için. Önümüzdeki hafta dediğim gibi yeniden sizlerle buluşabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Bu hafta lütfen turuncu kalın.